Değerli Kanal B izleyicileri merhabalar. Başkent Durağı'na hoş geldiniz. Bugün programımızda yeni bir konu ve yeni bir konuğumuz olacak. Konuğumuz Konya Başkent Üniversitesi Hastanemizden Kulak Burun Boğaz Mütehassısı Profesör Doktor Özgül Topal hanımefendi. Özgül Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun. Siz de hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkürler. Değerli konuklar, bugün paranazal sinüs hastalıklarını konuşacağız. Çok yaygın, kış mevsiminden çıktık diyelim ama bahar mevsimine giriyoruz. Bahar alerjileri de var. Sinüs hastalıkları artıyor. Onun için bu konuyu konuşalım istedik Özgül Hanım'la. Öncelikle ben haftanın sözüyle girmek istiyorum. Francis Bacon'un bir sözü var. Diyor ki, yaralar deşilmeden iyileştirilemez. İsterseniz bir operatör cerrah olarak, kulak burun boğaz uzmanı olarak ne diyeceksiniz? Hem de akademik titriniz var Özgül Hanımcığım. Buyurun, söz sizde.
Ee, ben yine bunu sinüs hastalıklarına bağlayayım isterseniz. Ee, bazen sinüzit öylesine bir e, kapalı kutuya dönüşüyor ki artık sinüsteki inflamasyon, enfeksiyon. Bazen endoskopik sinüs cerrahisi dediğimiz yöntemle oradaki yarayı deşmek zorunda kalabiliyoruz. Bu kronik olaydan çıkabilmek için.
Evet.
Evet.
Evet, evet, sağ olun. Güzel bir giriş oldu. Öncelikle isterseniz bölgeden başlayalım. Seyircilerimiz merak ediyordur. Yani paranazal sinüs dediğimiz bölge neresidir? Buyurun.
Paranazal sinüs dediğimiz bölge yüz kemikleri içerisinde e, hava dolu kemik boşluklardan ibaret. Alnımızda, yanaklarda, göz çevresinde, burun kökü dediğimiz alanda ve kafanın tam merkezindeki bir kemiğimizin iç yapısında mağara benzeri e, kemik boşluklar var. Bu kemik boşluklar nefes alıp verirken burundan geçen hava akımı sayesinde havalanıyor. Yani burun boşluğuyla ilişkili.
Ve içerisini döşeyen mukoza dediğimiz bizim doku da yine burun dokusunun, burun içindeki mukozanın bir devamlılığı. Salgı fonksiyonu var ve buradan salınan salgılarda bizim siliyer aktivite diye yor-, e, isimlendirdiğimiz düzenli olarak sinüsün buruna açılan kanallarına doğru oradaki salgıları temizleyip toplayan cisimciklerle, yapılarla, e, burun içerisine doğru aktarılıyor. Dolayısıyla herkeste bir miktar genize doğru bir akıntı vardır. Olağan salgıların genize doğru atılması olayı.
Evet.
E, işte sinüs dediğimiz boşluklar bunlar.
Evet, çok güzel bir giriş oldu bence. Anatomiyi de anlattık. Şemayla da bunu zaten paylaşacağız seyircilerimizle. O zaman şöyle diyelim, yani çocuk ve erişkinlerde bu bölgede görülen en çok hastalıklar nelerdir? İsterseniz sırayla giriş yapalım. Buyurun.
Evet, çocuk ve erişkinlerde de bu bölge sonuçta soluduğumuz havayla dire-, direkt olarak temasta olan bölgeler oldukları için üst solunum yolu enfeksiyonları esnasında enfeksiyonları, sinüzit diyoruz bunlara. Bu durum süresine göre akut, kronik olarak isimlendirilebiliyor. Çocukta çok daha sık karşımıza çıkıyor. Ee, özellikle çocuklarda yılda dört ila altı kez ataklar yaşayabiliyor normal sağlıklı bir çocuk. Ee, ve normal sağlıklı bir erişkinde biraz daha az bu sayı tabii ama üç veya dört kez olabiliyor sinüzite yakalanma sıklığı. O yüzden toplumda çok sık görülen bir durum.
Evet. Peki e, e, isterseniz şöyle diyelim, tanıya gireceğiz, etiyoloji, ama öncelikle belirtiler önemli.
Tabii.
Yani çocuktaki belirtileri, erişkindeki belirtileri isterseniz söylerseniz seyircilerimiz bir açıklama ihtiyaç hissedebilirler. Buyurun efendim.
Aslında, e, toplumumuzda herkesin oldukça aşina olduğu, özellikle çocuklu evlerde yıl boyunca sık sık ataklar şeklinde yaşanan sorunlar bunlar. E, burun tıkanıklığı, burun akıntısı, geniz akıntısı, e, yüz kemikleri içinde, yüz kemikleri bölgesinde hissedilen ağrı, basınç hissi, ağırlık hissi.
Evet.
Bunun yanı sıra özellikle erişkinlerde daha çok ön planda olan koku alamama, koku duyusunda azalma, e, ve çocuklarda da biraz daha sık karşımıza çıkan öksürük problemleri. E, bunlar bizim sinüzit teşhisi koymamızı sağlayan hasta şikayetleri, semptomlar. E, hastalar genellikle bu şikayetlerle gelir.
Peki ço- çocukla erişkin arasında çok bir fark yok bildiğimiz kadarıyla ama değil mi?
Çocukta ama
Çocuklarda biraz daha dikkatli olmak lazım.
aslında şöyle var, bir miktar var. Tabii çocuklarda biraz daha şöyle fark var. Çocuklarda nefeste kötü bir koku, e, bazen bu geniz akıntısının yarattığı mide bulantısı ve öksürürken refleksin ortaya çıkmasıyla öğürme ve kusma atakları erişkinlere göre biraz daha fazla karşımıza çıkıyor. Bir de tabii çocukların anatomik yapısı gereği gözyaşı kanallarıyla göz bölgesine ulaşan enfeksiyon gözde çapaklanma şeklinde de çocuğun bize gelmesine sebep olabiliyor.
Evet. Özellikle bu lakrimal kanalların tıkanıklığı değil mi efendim?
Evet, gözyaşı kanalları yoluyla, evet.
Gözyaşı kanallarının tıkanıklığı. Evet.
Evet.
Peki o zaman şöyle diyelim, e, girişi yaptık, e, şikayetler, belirtiler belli de sıklığı ve patolojisi konusunda ne diyeceksiniz? Daha sonra da tanıyı nasıl yapacağız, koyacağız, görüntüleme yöntemi ya da tıbbi olarak onları da konuşalım sırayla.
Evet. Aslında sıklığından biraz bahsettik. Çocukta dört ila altı kez olabiliyor yılda akut atak olarak söylüyorum. Akut ataktan kastımız nedir? Ee, enfeksiyonun bir aydan daha kısa süre belirti ve bulgularının devam etmesi olayı. Erişkinde bu sayı daha az. Direnç kazandıkça, immün sistemimiz geliştikçe, bağışıklığımız geliştikçe bu sayı yılda üç dörde kadar düşüyor. Atak aralarında hastanın normaline dönmesi kaydıyla bunu biz normal kabul ediyoruz.
Evet.
Ama bu normale dönmüyor. üç aydan daha uzun süre şikayetler uygun tedaviye rağmen devam ediyorsa işte biz bu hastaları kronik olarak isimlendiriyoruz. Kronik sinüzit. Aslında hastalarımızın sıkça içine düştükleri bir yanılgı. Hani burada da yeri gelmişken söylemek isterim. E, hastalar hep e, biz bir kere sinüzit dendiğinde bende zaten sinüzit var e, cümlesiyle şikayetlerini anlatmaya başlarlar. Oysa sinüzit, tansiyon hastalığı, şeker hastalığı gibi siz sinüzitsiniz deyip de tedavi verdiğimiz her hastada ömür boyu taşınan bir hastalık değil.
Değil.
Bunu söylemek lazım.
Evet. Tabii.
Evet.
Biraz öyle yanlış anlamalar var.
Tedavi edilebilir. Çoğunlukla evet.
Sanki genetik geçiş varmış gibi. Ben de annem de var, babam ben de sinüzitim diye.
Evet.
Bunu açıkladığınız çok iyi oldu.
Yani bana işte on yaşında sinüzit dendi deyip otuz yaşında da sinüzit olmuyorsunuz. Evet.
Evet, çok güzel, doğru söylediniz. Peki o zaman doktorum şeyi soracağım. Yani eşlik eden patolojiler neler olabilir? Ee, onlar özellikle polip konuşmak istediğinizi ben biliyorum.
Evet, şimdi
Bir de ateş olur mu?
evet, evet.
Viral ya da bakteriyel, bunu da isterseniz açıklarsanız seviniriz.
Evet. Evet, ben evet o asıl etiyolojide o kısmı sıklıktan bahsederken orasını es geçmiş gibi olduk. Şimdi e, sebep olarak aslında tüm üst solunum yolu enfeksiyonları gibi damlacık yoluyla bulaşan, e, dolayısıyla aslında bulaşıcı bir hastalıktır. Bu da bize hastaların sıklıkla şaşırdığı bir şeydir. Sinüzit bulaşıcı mı? Evet, sinüzit bulaşıcı. Toplumdan kazandığımız bakteri ya da virüslerin sinüs dediğimiz bu boşluklara yerleşmesi burada bir enfeksiyon oluşturması hali. E, genellikle de sinüzitin ilk başlangıcı viral orijinli mikroplarla olur. E, ama bunun ardında, ardından virüslerin e, deforme ettiği, yapı olarak bozduğu e, boşluklara bakteriler kolayca yerleşerek aşırı üremeyle bakteriyel bir sinüziti de devam ettirebilirler ardından. Başlangıçta direkt bakteriyel başlayan sinüzit, toplam sinüzitlerin yüzde ikisi kadar az bir kısmı genellikle viral bir enfeksiyonu takiben bakteriyel dönüşüm yaşanıyor hastalarda.
Evet.
Şimdi e, şikayetlerde ilk başta ateş olsa dahi ilk gün hafif, çok yüksek olmayan bir ateş görüyoruz. Üç günden daha uzun süren şikayetlerde ve üç günden daha uzun süren sarı yeşil burun akıntısında ya da on günü geçen gribal enfeksiyon tarzı hafif şiddetteki durumlarda artık bakteriyel gelişim, bakteriyel eklenmenin olduğu ve dolayısıyla da tedavide artık antibiyotiğe doğru evrilmemiz gerektiğini düşündüren şikayetler bunlar. Eşlik eden patolojilerde evet birden fazla sebep var. Özellikle yaş grupları üzerinden ele alırsak çocuklarda geniz etinin büyük olması bizim e, geniz eti üzerinde e, üreyen mikropların sinüslerde tekrar üreyerek şikayeti oluşturmasına, sinüzite sebep olabiliyor. Onun dışında çocuklarda özellikle tek taraflı kötü kokulu bir burun akıntısında e, düşünmemiz gereken bu özellikle kreş yaşı çocuklarda yabancı cisim. Yani e, sinüs, sinüzit neden oluyor? Sinüslere giden hava kanallarının burundan o ince kanalların ödem, iltihabi değişimlerle tıkanması ve arkasında kapalı boşluklarda bakterinin uygun bir üreme ortamı bulması. Çocuk burnuna bir şey sokmuşsa burada üreyen mikroplar havasız ortamda kötü kokulu bir sinüs drenajına sebep olabiliyor. O yüzden biz küçük çocuklarda burun muayenesini, özellikle de arka planı görmek için endoskopik muayenelerini önemseriz. E, geniz etinden bahsettik. Erişkinler için e, daha çok e, karşımıza çıkan tabii bazı immün yetmezlik, e, doğuştan gelen e, siliyer disfonksiyon dediğimiz sil yapılarının bozukluğu gibi durumlarda çocuklukta dahi olabilecek polip dediğimiz durumlar var. Her sinüzit hastasında polip dediğimiz durum oluşmaz. Polip sinüzitte mukozanın, o döşeyici e, dokunun ödemlenerek şişmesi, aynı bir üzüm taneleri gibi orada çoğalarak birden fazla sayıda bu taneciğin ödemli, bol akıntılı, bol kanlanan dokunun sinüsün içini tıkaması ve oradaki havalanmayı bir kat daha bozmasıyla oluşan ayrı bir durum. Normal bu kronik sinüzit dediğimiz durumlarda e, hastaların yüzde yetmişinde polip eşlik etmez ama yüzde otuzluk bir grup aşağı yukarı polipli kronik sinüzit dediğimiz özel bir grubu teşkil eder. Onların tedavi planları biraz daha farklı tabii diğer hastalara göre.
Peki onu ben seyircilerimiz de merak ediyordu.
Ve cerrahiye geçişte onlarda.
En sık hangi sinüs bölgesinde polip oluyor efendim?
Evet.
Onu açıklarsanız seviniriz.
Şimdi polip gelişimi genellikle e, burundan sinüslere ilk geçiş bölgesi olan burun kökündeki bizim ön etmoid bölge dediğimiz aslında burun içerisinden Burun, burun kökünün direkt arkasına tekabül ediyor.
Evet, şu arka şeyin arkası, gözlerin arkası. Evet.
Tabii bunu dışarıdan anlatmak biraz zor.
Biraz zor tabii.
Ee, bu, e, bu, evet, bu bölgede, e, orası çünkü çok incecik milimetrik kanallar. Karşılıklı bölgelerdeki o dokunun, döşeyici dokunun, mukozanın ödemlenmesi, karşı karşıya yaslanması hava akımını bir anda bloke ediyor. Ve genellikle polip gelişimi bu bölgelerden olur. Orta burun eti dediğimiz bölgenin yan duvarla karşılaştığı alan.
Evet.
Ee, buradan devam eden sorun giderek arkaya doğru yayılır.
Evet. Evet. Peki bu arada şunu da ben belirtmek isterim. Bir cerrah olarak tabii siz açıklama yapacaksınızdır da e, bademcikler, tonsillit ve kulak iltihaplarıyla bağlantısı, beraberliği nedir? İsterseniz biraz da bundan bahsedelim. Seyircilerimiz çok merak ediyordur çünkü.
Evet, şöyle, e, evet, çocuklarda geniz etinin, e, sinüzit sebebi olabileceğinden bahsettik. E, bademcik, sık bademcik iltihabı geçiriyor olmanın sinüzit üzerine olumlu, olumsuz bir etkisi gösterilmemiş. Yani, e, çocuklarda özellikle kronik bir sinüzit veya sık tekrarlayan dediğimiz yılda altıyı geçen ataklar varsa tedavi sürecinde, e, uzun süren tedaviler ve sonrasındaki iyileşme dönemleri çok kısa oluyorsa aslında çocuklarda bu endoskopik sinüs cerrahisi dediğimiz cerrahileri yapmadan önce geniz etinin alınması, e, sinüzitin cerrahi tedavisinde birinci basamaktır çocuklar için. Çünkü geniz eti mikroplar için bir rezervuar teşkil eder. Aynı zamanda nefes yolunu tıkayarak burun solunumunu bozduğu için, hastayı ağızdan nefes almaya yönlendirdiği için sinüs boşluklarının havalanma döngüsünü de bozar. Bu sebeple ilk adım çocuklarda geniz etinin alınması. Ancak sık sinüzit geçiriyor düşüncesiyle, e, ya da tanısıyla bademcik ameliyatına karar vermeyiz. Böyle bir ilişki gösterilmemiş.
Evet.
Kulak, e, sorunuza gelince de, e, aslında kulak, e, biraz daha, e, sebep olmaktan çok sonuç. Yani orta kulak, e, sıvısı ya da orta kulak enfeksiyonu sinüzitin çoğunlukla sebebi değil, sonucudur. Sinüslerin tıkanması, geniz akıntısı dediğimiz iltihabi, e, akıntının genize doğru süpürülmesi, kulakları havalandıran östaki dediğimiz tüplerin ağzında da bir ödem oluşmasıyla kul-, kulak havalanmasını bozar. Yani kulak aslında sebep değil, sonuç olarak ortaya çıkar sinüzitte.
Evet. Peki bir ileri boyut isterseniz geçelim. Ee, bu kronikleşen bu sinüzit hastaları, geriye doğru akıntıların çok olması, enfeksiyonun bakteriyel olması, herhangi bir akciğer enfeksiyonu, zatürre ya da bronşit gibi şikayetlere yol açabilir mi?
Ee, onu şöyle söylemek gerekir. Ee, aslında bu geniz akıntısı yuttuğumuz e, salgıyı e, akciğere değil tabii ki de mideye gidiyor, yönleniyor. Dolayısıyla bu salgıların yutulması, aileler, anneler, babalar çok tedirgin olur çocuklarını öksürünce balgamını çıkar diyoruz, hocam yutuyor.
Evet, onun için ben özellikle sormak istedim.
Bunu çokça söylerler.
Evet.
Evet, bunu çokça söylerler. Tabii ki atılabilir ama her zaman bunu yakalayıp çıkarabilmek de çocuk açısından çok da kolay bir şey değil. E, ve de tedirgin olmalarını gerektiren bir şey yok. Aslına bakarsanız o balgam normal sağlıklı yutma fonksiyonları olan bir çocuk için konuşuyorum tabii ki. E, bazı e, doğuştan engelli çocuklarda yutma fonksiyonları bozuk, onlar da akciğerlere kaçak olabiliyor. Ama normal sağlıklı çocuklar için veya erişkinler için geniz akıntısı dediğimiz o balgamı aslında mide asidi mideye gittiği zaman mikrobik özelliğini kaybediyor mide asidinde. Dolayısıyla akciğer enfeksiyonu için e, balgamı yutmak bir sebep değil ama e, maruz kaldığımız mikrobun patojenitesi, yani e, enfeksiyon yapma gücü çok yoğunsa üst solunum yollarını enfekte ederken alt solunum yollarını da enfekte edebilir. Bir de burada özel bir durumdan bahsetmek lazım. Astımla sinüzit ilişkisine. Astım olan hastalarda veya alerjik nezlesi olan hastalarda sinüzit ataklarını daha sık, daha dirençli olarak yaşıyoruz ve onların kronik sinüzite gitme e, şeyi de, e, yüzdesi de daha yüksek oluyor. Veya tersini de söyleyebiliriz. Astımı olan hastalarda yaşanan akut sinüzit atakları ya da kronik sinüzit varlığı astım ataklarının sayısını ve şiddetini artırıcı yönde etkisi var. Aslında astım tanısı varsa, üst solunum yollarının muayenesi, eşlik eden sinüzit sorunları varsa bunların da tedavisi astımın tedavisinde başarı sağlar.
Evet. Çok teşekkürler. Tabii biraz önce siz bahsettiniz. Bir genel cerrah olarak ben de bir ekleme yapmak istiyorum müsaadenizle. Genelde bu ağız ve nefes kokuları dediğiniz gibi sinüzitte çok olur çocuklarda, erişkinlerde.
Tabii buyurun hocam.
Ama erişkinlerde, çocuklarda çok görmeyiz ama mide fıtıklarında, hiatal hernilerde de asit salgısının ve mide içeriğinin yukarıya doğru gelmesiyle hastalarda biz sıklıkla ağız kokusu görürüz, duyarız ama bunu da karıştırmamak lazım.
Evet. Hı hı. Evet.
Bunu da ben eklemek istedim.
Reflüden. Doğru.
E, doktor hanım, ben medikal cerrahi tedavilere geçmeden önce isterseniz haftanın sözcüğünden bahsetmek istiyorum. Otoplasti, kulağın plastik tamiri diye geçiyor. Bunu da biz tedavi sırasında siz açıklarsanız sevinirim. İsterseniz tedavi kısmına gelelim.
Evet.
Buyurun efendim, son bölümüne giriyoruz programımızın.
Evet. Tedavi kısmında aslında e, sinüzit şikayetleri olan bir hasta için eğer bu şikayetler çok şiddetli başlamamışsa bir üç günlük dönemde evde kendini gözlemesi doğru bir yaklaşım olabilir. Sağlıklı bir erişkin bu üç günlük sürede ateşin çok yükselmemesi, aşırıya kaçmaması, şikayetlerin hızla ilerlememesi gibi durumda burnunu serum fizyolojik veya steril deniz suyu içeren yıkama solüsyonlarıyla yıkayarak E, biraz daha C vitamini içeren e, mevsim meyvesi, meyvelerine yönelerek portakal, mandalina, limon e, ve bol su içerek ve hatta soğuk buhar e, soluyarak, soğuk, soğuk buhar hava makineleriyle ortam havasını nemlendirerek aslında gidişatı gözleyebilir. Ama bu gidişat üç günden daha uzun sürüyor ya da ilk baştan başladığı günden itibaren yüksek ateşle seyrediyorsa tabii ki biz hastayı e, poliklinik muayenesinde önce şikayetlerini dinleyerek sonra muayenede bir e, burun muayenesi yapıp gerekirse endoskopik muayene ile bu muayenemizi destekleyip o ince kanalları, sinüs kanallarının giriş kısımlarını bir muayene edip tanıyı aslında poliklinik ortamında koyuyoruz. Akut sinüzit tanısı koymak için radyolojik bir değerlendirmeye ilk girişimde gerek yoktur. Hele ki eski o röntgen, Waters grafi dediğimiz bizim tetkiklerin e, sinüzit tanısında yanılma payları çok yüksek. Dolayısıyla bize muayenenin üzerine ekstra bir bilgi vermiyorlar. Gereksiz radyasyon kaynağı olduğu için de aynen öyle aslında.
Artı radyo şuğa almış oluyor hastalar gereksiz yere.
Evet, aslında e, direkt beynimize gereksiz radyasyon almış oluyoruz. E, bunlar e, kulak burun boğaz muayenesi varken gerek duyulmaz. E, ama tabii ilerleyen dönemlerde kronik sinüzit ya da cerrahi bir e, planımız varsa ya da e, akut sinüzit ama yönetirken gelişen ilerleyici bulgular, sinüsler dışına, gözlere, beyne, komşu dokulara bir yayılmadan şüphe ediyorsak o tür durumları fark edebilmek açısından ilerleyen dönemlerde gerek olabiliyor. Ee, öncelikle tomografi, gerekirse M R A.
Evet. Peki tedavi, cerrahi tedavi isterseniz önemli diye ben düşünüyorum.
Ee, tanıyı koyduktan sonra evet,
Burada çok spekülatif girişimler olabiliyor. Ayrıca halkımızın çok kullandığı bitkisel ürünler var.
evet,
Yanlış, e, halk tarafından buruna çekilen biliyorsunuz.
evet, evet,
İsterseniz biraz bunlardan, acı kavun gibi benim bildiğim.
evet,
Buyurun efendim.
evet, evet. Şimdi e, biz e, tabii poliklinikte tanıyı koyduktan sonra bakteriyel bir sinüzit olduğunu düşündüğümüz hastada antibiyotik tedavimizi başlıyoruz. Yanında bazen e, ve çoğu zaman o ince kanallardaki doku ödemini gidermek için e, burun açıcı spreyler, e, bazen de sprey şeklinde steroid içeren ama vücuda emilmediği için lokal etkiyle güvenli olarak kullandığımız ilaçlar ekliyoruz.
Evet.
E, şimdi hastalar bunu kendileri e, sizin de söylediğiniz gibi değişik bitki özlerini buruna damlatarak çok fayda gördüklerini birbirlerine sıkça aktarıyorlar. Ama e, burada işte damlattıktan sonra çok büyük bir salgı oldu, burnundan günlerce aktı, kanlı aktı. Aslında bunlar bir kimyasal yanık. Yani bu damlattıkları şeyin zaten burun içerisindeki boşlukta e, kimyasal yanık etkilerini görüp sinüslere zaten ulaşması mümkün değil. Anatomisi gereği sinüslerde sprey şeklinde sıktığımız bizim ilaçlarımızın bile ancak en ön bölgedeki kısma ulaşımı var. Zaten dolayısıyla da cerrahi tedaviyle o kanalları açmaya, genişletmeye çalışmamızın temel mekanizması, temel sebebi de bu.
Oraya damlatılan e, sıvılar, e, bitkisel bazlı ilaçlar e, yanıklara neden olarak dokuda karşı yara yüzlerinde iyileşirken yapışıklıklara, daha kötü şikayetlere, bazen koku duyusunun tamamen kaybedilmesine, burnun kuruyarak, bütün salgı bezlerinin kuruyarak, ömür boyu kötü kokulu kabuklanmalar yaparak devamlı e, kabuk tıkaçlar oluşmasına, yani nefes problemlerine ve nefesin devamlı kötü kokmasına sebep olabiliyor. Tabii bundan muzdarip olan hastaları biz biliyoruz ama konuştukları diğer kişiler bilmediği için de herkes sadece bir başarı hikayesi üzerinden birbirine yanlış e, önerilerde bulunuyorlar.
Maalesef. Evet.
Bu konuyu açtığınız çok iyi oldu, evet.
Evet, gene, genel, gelenekleşmiş şeyler.
Evet.
Yani sanki tabu olmuş gibi. Yıllardır yani bir türlü bunu aşamadık.
Evet.
Konuşuyoruz ama yeni yeni ürünler çıkıyor.
Evet.
Geçenlerde bir bitki daha bana tavsiye ediyorlar, anlatıyorlar. Hocam göze damlatıyoruz, bütün sinüsü tedavi ediyor yıllardır filan.
Hayır.
Yani biraz bunları ben özellikle bahsetmek istedim. Yani sizin de söylemeniz, seyircilerimize belirtmeniz çok iyi oldu diyorum.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum ama isterseniz bu biraz otoplastik.
Hele ki göze damlatılan sıvı çok daha tehlikeli. Hı hı.
Evet, evet efendim. İsterseniz bu otoplasti kelimesini biraz açalım.
Evet.
Bu arada çok estetik girişimler çok fazla. Otoplasti deyince ne anlaşılıyor? Neleri içine alıyor?
Evet.
Bahseder misiniz efendim? Son sözlerimiz, çünkü programın sonuna giriyoruz. Buyurun efendim.
Evet, otoplasti kulak e, kepçesinin e, istenmeyen şekil bozukluklarının düzeltilmesi e, terimi. Evet, e, artık günümüzde biraz daha dijital çağdayız, görüntü çağındayız sanırım. Herkes ekrandaki görüntüsü üzerinden yaşıyor biraz ve e, aynada ya da ekranda gördüğü şey gözünü rahatsız ediyorsa bunun çaresine bakmaya çalışıyor. O yüzden de estetik cerrahiler e, çok ön plana çıktı. E, ama tabii e, çocukluğunuzda hep okuldan hatıralarınız vardır. Kepçe kulak çocuklar için aslında biraz e, sıkıntılı da bir durum. Yani hani e, okulda e, bir e, akran zorbalığı e, sebebi oluyor aslında.
Evet.
O da, o nedenle özellikle çocuklarda doğuştan itibaren de böyle sıkıntılar olabiliyor. Sadece bu dijital çağla ilgili değil, çocuklukta bazen halledilmesi gereken sorunlar olarak karşımıza çıkıyor. Ruhsal ve psikolojik açıdan sağlıklı erişkinler olabilmeleri için.
Evet. Güzel oldu. Yani rinoplastinin önüne geçiyor gibi oldu son dönemlerde de ben onun için size bu konuda da bilgi vermenizi istedim. Efendim isterseniz e, program sonuna geldik.
Evet, evet.
Son dileklerinizi alacağım ama bu hafta bir hafta süreyle kültü-, kütüphane haftası. Onun için de ben kültür panomuzda iki tane kitaptan söz edeceğim. Siz de isterseniz bu konuda fikirlerinizi söyleyin. Hastalarımıza önerinizi söyleyin ve programımızı ben kültür panomuzla kapatayım efendim. Buyurun.
Evet. Ee, şunu söyleyeyim, konuşmalar arasında aslında vurgulayamadık. Sigara, e, sinüzit açısından onu ihmal etmiş olmayalım. Hem erişkin içen için aktif içiciler hem de pasif sigara kullanımı dediğimiz ebeveynlerin sigara içtiği ortamda büyüyen çocuklar için sinüzit, astım, kronik obstrüktif akciğer hastalıkları, her türlü alt ve üst solunum yolu enfeksiyonlarına yatkınlık artıyor. Aslında sinüzitten nasıl korunuruz? Toplumdan uzak kalamayız. Bu toplum içinde yaşamamız gerekiyor. Bu mikrobu elbette edineceğiz. Ama sağlığımızı güçlendirirsek, sigara maruziyetini giderirsek orada bir adım atmış oluruz.
Evet. Çok çok teşekkürler. Güzel bir sonlandırdınız. Sigarasız, dumansız bir saha diyoruz.
Evet.
Çocuklarımız için, gelecekler, gençlerimiz için efendim.
İnşallah.
Çok çok teşekkürler programımıza katıldığınız için.
Evet.
Sizin son veda sözlerinizi alayım.
Sağ olun.
Ben kültür panomumuzu da kapatayım efendim.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ee, keyifli bir sohbet oldu.
Peki.
İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Konya'ya selam ve sevgiler. Değerli Kanal B izleyicileri, bu vesileyle Ramazan bayramımızı da ben kutluyorum. Pazar günü Ramazan bayramının ilk günü olacak. Sağlıkla, huzurla, kardeşlik ve barış içinde güzel günler diliyorum, temenni ediyorum. Kültür panomuzda ben iki kitap sunacağım. Kültür haftası olduğu için, kütüphane haftası çünkü. Yaşamın Kuralları birinci kitabımız. Daha iyi ve daha mutlu, daha başarılı olma yolları Richard Templar'ın, çeviri Murat Karlıdağ tarafından Akıl Çelen kitapları. Güzel bir yaşam için tiyolar veriyor kitap. Okumanızı tavsiye ederim. İkinci kitap önerim ise bu güzel bir kültür haftasında Sabahın Üçü adlı kitap. Gianrico Carofiglio'nun, çeviren Eren Cendey, epilepsi bir hasta çocuğun ergenliğe geçişinde ve daha sonra yaşadığı sıkıntıları ve tedavisi sırasında sonlanması döneminde kırk sekiz saat babasıyla geçirdiği anıları anlatan bir kitap. İş Bankası Kültür Yayınlarından. Herkesin okuması, özellikle baba ve oğul ilişkilerinin sınırda olan, güzel anıları olsun olmasın sıkıntılar yaşayan gençlerin bu kitabı okuyarak çok büyük ders alması gerektiğine ben inanıyorum. Evet, yeni bir programda, yeni bir konukla görüşmek dileklerimizle tekrar Ramazan bayramımız kutlu olsun efendim.